Enerji Bülteni'ne hoş geldiniz. Haftanın öne çıkan haberleriyle karşınızdayız. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Sakarya gaz sahasında günlük doğal gaz üretiminin kırk milyon metreküpe çıkartılarak on beş milyon haneye buradan doğal gaz tedarik edileceğini söyledi. Enerji alanında düzenlemeler içeren değişiklik meclise sunuldu. Bu düzenlemeye göre denizlerde ve göllerde rüzgar ve güneş enerjisi sistemleri kurulabilecek. Sıvılaştırılmış doğal gaz da dünya piyasalarına ihraç edilebilecek. Elektrikli araç şarj istasyonu operatörü Eşarj, İstanbul'da kurduğu son yüksek hızlı istasyon ile iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar verdiği seksen bir ilde bin istasyon hedefine ulaştı. Siemens Türkiye, akıllı bina sistemleriyle sağladığı enerji tasarrufu ve karbon nötr olma hedeflerini açıkladı. Legrand Türkiye Grubu geleneksel bayi toplantısını Kıbrıs'ta gerçekleştirdi. Enerjisinin yüzde seksenini doğadan, yüzde yirmisini ise elektrikten sağlayan Baymak ısı pompası düşük enerji tüketimi ile dikkat çekiyor. Türkiye'de elektrikli otomobillere olan talep son bir yılda yaklaşık beş kat arttı. Elektrikli araçlara olan talep Türkiye genelindeki şarj istasyonu yatırımlarını da hızlandırarak iki katına çıkardı. Astor Enerji, Ankara'da yaklaşık iki yüz elli dönümlük arsa üzerinde yapacağı yatırımlarla üretim kapasitesinde yüzde yüzlük artışa gideceğini açıkladı. Schneider Electric'in Alotto işbirliğiyle Ali Ağa Organize Sanayi Bölgesi'nde düzenlediği Dijital Çağda Tesislerin İhtiyaçları ve Trendler etkinliği sektördeki güncel gelişmelere ışık tuttu. Danfoss, şehirlerin karbondan daha hızlı arındırılmasına katkı sağlamak için Enfor'un bölgesel enerji verimliliği yazılım işini satın aldı. Bu arada Danfoss Türkiye iklimlendirme çözümlerinden Ayfer Altun ve Sertan Genç'in özel röportajlarını kanalımızdan izleyebilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Hidroelektrik enerji sektörünün temsilcileri ilk kez gerçekleştirilecek Türkiye Barajları ve Hidroelektrik Santralleri zirvesinde buluşacak. Rusya Devlet Nükleer Enerji Kuruluşu Rosatom, hidrojen depolaması ve taşıması için ultra yüksek basınçlı silindirler geliştirdi. Konya, jeotermal topraksız tarımın üssü oluyor. Yedi Yol Holding markası Agrotermal, bir milyon metrekarelik dev jeotermal ısıtmalı sera yatırımının birinci etabını faaliyete geçirdi. İlk etapta bin kişiye istihdam sağlanması hedefleniyor. Enerjisa Enerji, Türkiye'yi sarsan altı Şubat deprem felaketi sonrası bölgenin yeniden yapılanması için var gücüyle çalışmaya devam ediyor. Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası, elektrik dağıtım şebekesinin yeniden yapılandırılmasına yönelik yatırımlara yüz milyon dolara kadar kredi desteği sağlayacak. Çocukların erken yaşta bilim ve bilimsel düşünceyle tanışmasına katkıda bulunmak amacıyla Türkiye İş Bankası ve Petrol Ofisi Grubu tarafından Bilim Kuşağı Atölyeleri projesi hayata geçirildi. Bu haberlerin detayı ve daha fazlası enerji dijital nokta com'da. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.